Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir trail ayakkabısı incelemesiyle karşınızdayım. Ayakkabımız V J MaXX. Ee, şu ana kadar kullandığım en iyi, en mükemmel trail ve O C R ayakkabısı. Bu ayakkabıyı ne yazık ki Türkiye'de, e, bulamazsınız. Hani özel birisi alıp satmıyorsa. Ee, internetteki kendi mağazaları v j sport nokta f i e, global mağazasına girdiğiniz zaman da Türkiye'ye shipping'i bulunmamakta. Peki ben bu ayakkabıyla nasıl karşı karşıya geldim? iki bin yirmi bir Spartan Race Avrupa Şampiyonası'na elit atletlerde seçildim ve Türkiye'yi orada temsil ettim. Oraya gittiğimde, e, Extreme spor mağazalarını dolaşmaktaydım ve bir mağazada bu ayakkabıya denk geldim. E, ayakkabı bir yarım numara normal numaramdan büyük ama içine tabanlı kullandığım için beni rahatsız etmedi. Bunu hemen söyleyeyim. Oradaki, e, dükkan sahibi kadın çok yardımseverdi. E, Polonya asıllı bir bayandı. İsviçre'de yaşıyordu. Cenevre'den aldım ben bu ayakkabıyı. E, ben aldığımdaki fiyatı yüz elli franktı. yüz kırk dokuz frank. İsviçre frangı euro ile hemen hemen aynıydı. Şu an uluslararası sitesine baktığımda yüz yetmiş dokuz euro görüyorum bu ayakkabının fiyatını. E, orada şöyle bir imkan sundu bana. Hani kendisine Spartan Race, e, atleti olduğumu söyleyince, e, sevindi. Çünkü o da İsviçreli atletlere destek veriyormuş. Bana da bazı konularda sponsor oldu açıkçası, sağ olsun. E, burada bana farklı iki markayı daha denememi, e, söyledi. Tabii bunlardan birisi Inov eight markasıydı. Onu da orada rahatlıkla bulabildim. E, Inov eight'in G iki yüz yetmiş modeli ni denedim. Yeni bir modeldi. E, ve X-Talon iki yüz elli beş version ikinci ayakkabısını denedim. E, Inov eight de oldukça başarılı bir marka. Yalnız, e, X-Talon'da fazla bir yastıklama yoktu. E, dolayısıyla bu ayakkabının ününü çok önceden biliyordum. Yani İsviçre'ye gitmeden önce, e, ben bu O C R yarışlarına ilgisi, ilgim arttıkça, ilgim başladığı andan itibaren en başarılı O C R, e, atletlerinin tercih ettiği bir marka ve ayakkabı olduğunu bunu çok iyi biliyordum. Ve, e, oradan aklımda kaldığı için, e, özellikle denemek istedim. O, e, kadıncağız da oldukça yardımseverdi. Dedi, birine bunu giy, bir, e, diğerine de, e, işte istediğin bir ayakkabıyı giy ve karşılaştır dedi. Ben de Inov, e, G iki yüz yetmişi denedim. Bu en son, e, graphite tabanlı modeli. Ultra için özel yastıklı bir model. Ve yaklaşık bir buçuk kilometre falan koştum. Orada bir park vardı ve ikisini de test edebilme şansım oldu.
Testi açık ara farkla V J MaXX kazandı benim gözümde. Her ne kadar Inov eight çok daha klişe ve daha pazarlaması bilinen bir marka olsa ki o da biraz daha artık V J'den çekilip Inova yöneleceğini söylemişti ama kesinlikle performans testinde Inov eight, e, şey, e, V J MaXX Inov eight'e açık ara fark attı. En büyük attığı farkı söyleyeyim. Inov eight'te, e, burada ayağımın yeteri kadar desteklenmediğini ve biraz dışarıya doğru bastığını hissettim. Buradaki benim, e, topuk kısmını iyi, iyi stabile etmedi ama bu ayakkabıda özel bir fit lock görülmekte gördüğünüz gibi. Bu inanılmaz derecede güzel bir şekilde ayağınızı sarmakta, mükemmel bir stabilizasyon sağlamakta. Ayağınız eğer içe basma sıkıntınız varsa, bende yok ama onu daha bir, e, nötr şekilde tutmakta, ayağınızın arch kısmını çok mükemmel bir şekilde desteklemekte. Bunlar niye önemli? Eğer teknik koşu yapacaksanız sky running, fell running, e, kaygan zeminler, karda, buzda, stabilizasyona çok ihtiyacınız olduğunuz alanlarda bu tarz bir lock sistemi çok önemli. Ayağınızı sabit tutabilmesi için. Ne yazık ki Inov eight'te bunu o derece görmedim ve koşum çok daha basit bir parkurdu açıkçası. Yani yine hafif iniş çıkışları olan bir parktı ama. E, burada bile sağlayamadı. İzninizle ayakkabının speklerine geçmek istiyorum. Şimdi en bariz, e, spek şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Ayakkabının daha önceden bir, e, ASICS review'umda ASICS gibi profesyonel bir firmanın ayakkabısının doğru düzgün speklerini yazamamasını eleştirmiştim. Şimdi profesyonel bir ayakkabı V J MaXX modeli. Finlandiya markası bu arada. E, ne, ne, ne kadar profesyonel olduklarını şöyle anlatayım. E, adamlar diyorlar ki iki yüz yetmiş gram ayakkabı kaç numarada? sekiz U K. sekiz U K'nin karşılığı, e, dokuz U S, Avrupa E U kırk iki, yirmi altı nokta sekiz santim. Yani sizin ayağınız büyükse aldığınız ayakkabı exponential olarak belli bir artışla ayakkabının ağırlığı artacak. Ama en azından size bir standpoint, stand, size bir base veriyor adam. Diyor ki bu ayakkabının işte U K sekizinin ağırlığı iki yüz yetmiş gram. Neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Doğru düzgün bir tanımlama, bir size bir başlangıç noktası veriyor. Yani zaten çok butik bir ayakkabı. Kesinlikle hani, e, çok başarılı, çok sağlam bir ayakkabı. E, Finlandiya markası, Finlandiya'nın böyle sık orman olan bir bölgesinde bir, e, kişinin sporsal ihtiyaçlarını Diğer markalarda, diğer ayakkabılarda karşılayamaması üzerine kendi ayakkabısını dizayn etmesiyle ortaya çıkan mükemmel bir ayakkabı diyebilirim. Ee, yine V J Sports nokta V J Sports nokta F I adresinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Max modeli her zaman gibi yine toe box'a başlayalım. Toe box kısmı oldukça güzel, geniş bir toe box'ı var. Zaten Max olduğu için wide foot dediğimiz daha geniş ayak yapısına harika derecede uyan bir modeli. Bunun biraz daha incesi Extreme modeli oluyor. O, onu da fark edersiniz. Kırmızılı bazı geçişleri olan bir model. Ee, benim ayağım biraz daha geniş olduğu için Max modelini aldım. Oldukça memnun kaldım. Ayağımın hiçbir kısmını hiçbir şekilde vurmadı. Ee, ikinci kısım gene hep bahsediyoruz, Toe Protection. Toe Protection biraz sert ama daha önce Salomon'da Trailster modelinde denediğim Toe Protection gibi ayağımı vurmadı. Hiçbir sorun yaşamadım. Oldukça başarılı. Bunun dışında üstünde üst kısmına baktığımızda Kevlar kul-, kullanılmış. Hemen burada bütün, yani internet sitesine bütün bilgilerini zaten girmişler ayakkabının. Bir yanda onlara da bakıyorum hani yanlış bir şey atlamamak için. Yani üst kısmında kullandıkları şey yüzde yirmi iki DuPont, yüzde yetmiş sekiz naylon, yüzde yirmi ikisi DuPont Kevlar. Yani şu gördüğünüz kısımları aslında Kevlar. Bu da mü-, e, çok hem dayanıklı bir madde hem de, e, nefes alabilirliği oldukça başarılı. E, yarışmada, şampiyonada sulu, karlı, buzlu alanlara girdiğimde rahatlıkla şuralardan suyu drenaj edebildi, atabildi. Herhangi bir sorun yaşamadım kesinlikle ayakkabıda. Ee, bunun dışında dediğim gibi Fitlock sistemi, e, oldukça başarılıydı. O dik yokuşlarda, Alplerde koştuk. iki bin altı yüz kırk metrelere kadar çıktık. Çok dik yokuşlar indik, ıslak zeminlere girdik. Kayma, rahatsızlık, stabilizasyon bozukluğu, burkulma hiçbir şey yaşamadım. Ve bu Fitlock'ın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum bu konuda. Ee, bunun dışında bakıldığı zaman e, lug derinlikleri, yine hani Asics'i eleştirmiştik ya, hani Asics'in trail ayakkabısı yapıyorsun, bir lug derinliği bile yazmıyorsun. Lug derinliği adam oraya çok güzel bir şekilde yazmış, dört milimetre. Ama daha da mükemmel olan bir şey varsa paterne bir bakar mısınız? Ne kadar güzel, dişlerin arası açık, irili, ufaklı, farklı yapılarda ve açık. Yani buraya bir çamurun girmesi söz konusu olduğunda, çamura basmanız söz konusu olduğunda buraya yapışması uzun sürmeyecektir. Birkaç momentumda, devinimde ayağınızdan çok rahat bir şekilde bunu atacaktır. Oldukça başarılı bir design pattern'ı.
Onun dışında bakıldığı zaman midsole stack kısmına baktığımız zaman on sekiz milimetre ile on iki milimetre arasında bir şey göstermiş, düşüş göstermiş, bir farklılığı var. Activity olarak adam açıkçası yazmış. Trail running, swim run yazmış. Yani bu ayakkabıyla suya girebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar sağlam ve sudaki performans bu kadar iyi. Obstacle Course Racing, O C R, Spartan Race, işte Rusya'daki diğer O C R yarışları gibi. Sky Running, Sky Running ise muhakkak Fell Running'i de içinde bir yerde içerecektir. Oldukça başarılı. Bu ayakkabı iki bin yirmi bir Spartan Race Avrupa Şampiyonu elit atletlerde Can Albın'da vardı. Birlikte bir fotoğrafımız var. Muhtemelen onu da buraya paylaşacağım. Görebilirsiniz. Ee, öncesinde de biliyordum. Birçok başarılı atletin, profesyonel atletin tercih ettiği çok başarılı bir ayakkabı. Ee, bağcıkları uzunluğu yeteri kadar var. Gayet başarılı. Bazen akıllı bağcık sistemine çok kafayı takmış olanlar var. Hiçbir önemi yok. Bağcığın kalitesi çok kaliteli. Ne çok yumuşak, çabuk dağılabilir. Ne kısa perf- e, optimizasyonu, uygulaması zor olan bir şey değil. Yeteri uzunlukta sağlam materyalden iki düğüm atarsanız e, o akıllı bağcık sistemine hiç gerek bile duymazsınız. Hızlıca geçersek toe box kısmı oldukça güzel, genişti. Toe protection'ı ayakları rahatsız etmedi, parmakları üzerine stoplamadı, aşınmadı. Nefes alabilirliği gayet iyiydi. Arch desteği mükemmeldi. Ee, Outsole paternine baktığımız zaman e, gayet başarılı bir patern yapısına sahip. Lug'ların derinliği dört milimetre, fazlasıyla yeterli. Daha derine ihtiyacınız yok. Çok derin olursa çamur girip tekrar çıkması çok daha zor oluyor inanın. Ve e, kırk iki numarada e, iki yüz yetmiş gramda ben kırk beş giyiyorum. Yani üç yüz gramı birazcık geçebilir ama yine de kendi skalasında, kendi formatında e, uygun ağırlığa sahip bir ayakkabı. Kesinlikle herkese öneririm. Türkiye'de bulamazsınız da yurt dışına çıktığınızda eğer teknik koşucuysanız, özel bir ayakkabı arıyorsanız, butik bir ayakkabı arıyorsanız kesinlikle V J Maxx'i denemenizi öneriyorum. Özellikle ilk dönemlerde orienteering ile uğraşan kişilerde isim saldı ama şu anda daha çok O C R'cılar, teknik koşucular, trail runner'larda da epey bir duyulmuş ve dünyaca ünlü başarılı atletlerin tercih ettiği bir marka olmuş. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum, vaktiniz için. Umarım yaptığım review'ları beğeniyorsunuzdur, faydalı oluyordur. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya ve cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ederim tekrar. Kendinize iyi bakın, güçlü ve sağlıklı kalın.